AK Parti H D P'yi kapatırsa AK Parti kendi kaybeder. Şimdi H D P'nin seçmeni belli. Yani gelecekte, gidecekte zaten bütün seçimlerde de, bütün e, televizyonlarda da, haberlerde de, medyada da H D P'yi engelliyorlar. Halk bunu zaten e, farkında, biliyor. E, şimdi halk e, olarak düşünürsek bu şeyi, e, şimdi e, her yerde H D P'yi P K K ile işbirliği şey oluyor. E, bütün seçimlerde, bütün başkanlar, bütün medya, mecliste, televizyonlarda bunu söylüyor. E, H D P gel gele yine aynı oyu alıyor. E, bu halk bilmiyor mu destek veriyor? E, biliyor halde, e, belki devletin suçu ne burada? Devlet de suçlu burada. E, eskide devletin de, tam P K K'da olsa, devlet de olsa oradaki halkı ezdi. İki tarafta yani. Çekti. Yani ondan dolayı insanlar farkında. E, devlet sırt çıkacak, P K K sırt çıkmaz ihtimali yok yani. Gerektiği yerlerde çıktı yani, çıkmadı da değil. Doğulu olduğum için gördüm, yaşadım ortamlarında. E bu e, yine H D P aynı oluyor. E, Cumhurbaşkanı e, tamam e, bazı e, şeyler yaptı, yapmadı değil. E, Kürt seçmenine karşı, Türk halka karşı. E, her iki tarafı da e, suçlamalarla karşılıyor. H D P diyor, siz AK Parti'ye oy verirseniz böyle böyle sorunlarla karşılarsınız. Devlet diyor, siz H D P'ye oy verirseniz yolunuz kesilir, suyunuz kesilir, kömürünüz kesilir, yardımınız kesilir. E, bilmem oradaki halkı bir de kömürle, makarnayla, çocuk yardımıyla kandırma şeyler oluyor. E, siz bunu yaparsanız, o tarafa verirseniz bu taraf eksilir, o tarafa verirseniz bu taraf eksilir. E, halk iki derede bir arada kalmış.
Kapatmaz yani zamanında, yani kapatsa dahi başka isim altından çıkar yani.
Kapatmak çözüm değil mi diyorsunuz hocam?
Çözüm değil. Yani e, mecliste uzlaşarak, bütün partilerin uzlaşarak yapılması gereken şey bence. Ya, çözüm değil.
AK Parti de bir zamanlar o sıkıntıyı yaşadı değil mi?
Ya tabii Milli Selamet Partisi de kapandı. Yani çözüm değil ya. Kendileri ifade etmeleri lazım. Bana göre çözüm değil.
H D P'ye oy vermiş bir kitle var. Onu da görmemezden gelmek biraz yanlış mı diyorsunuz?
Yanlış olur, evet. Yani altı buçuk milyon insan oy veriyor. Artı yani şu büyük şehirlerde Cumhuriyet, yani Halk Partisi, İYİ Parti, Millet İttifakı'nın kazanmasında en büyük etkisi olan H D P.
Yani kilit parti bana göre.
Bence H D P'ye e, yönelen belli bir kesim var. O kesim de kendini o şekilde ifade ediyor. Hani her kesimi düşünerek bazı noktalarda davranılması gerektiğini düşünüyorum. E, o kesimin belki de umut ettiği bir şey var. Bu noktada o insanları e, mağduriyete uğratılmış olacağını düşünüyorum. Çok da pozitif bakmıyorum ama negatif nötr, nötrüm demem daha mantıklı olur.
Yani bence ka- e, kapatmaz. Yani en azından şu iki sene içinde ben kapatmaz diye düşünüyorum ama ondan sonrası için bir şey diyemem. Ama kapanmaması lazım. Kapatmamaları lazım. Çünkü altı milyon yedi milyon insanın iradesidir. Niye kapatsınlar ki? Siyasi parti. Yani kapatsalar ne olacak? Bundan önce de kapattılar. E daha güçlü bir şekilde geldi. E kaç tane kapandı? Bir açıyorlar, kapatıyorlar. Ondan sonra bir tane başka açıyor. Onun da bunu da kapatsalar H D P gider, B D P gider, gelir. Başka bir parti gelir yani. Yani oturup insancıl bir şekilde bak, milletvekillerisiniz, yatıyorsunuz, hiçbir şey yaptığınız yok. yirmi beş otuz milyar maaş alıyorsunuz. Milletvekilisiniz. Oturun mecliste. Okumuş insanlarsınız. Oturun böyle insan gibi oturun konuşun, bir çözüm, bir, bir yol bulun yani, bu çözüm değil.
Vallahi abi bence yani eğer birleşirlerse kapatırlar ama kapatması çözüm değil. Ben kapa yani benim kendi düşüncemi sorarsan yani ben kapatmalarını isterim. Ama kapatmak şimdi benim açımdan değil de toplum açısından baksan kapatmak çözüm değil. Çünkü yani oradakilerin hepsi seçilerek gelmiş yani hani oradaki atıyorum doğudaki en fazla insanları ona oy vermiş adamlar da seçilmiş meclise girmiş yani. Yani kapatsa bu sefer yeni bir partiyle gelecek, A D P bilmem A S P mesela. Yani onda değişen bir şey yok. Yani orta yol bulunması lazım atıyorum iktidarla o partilerin. Yani ortak bir çözüm bulunması lazım yani kapatmak çözüm değil.
Vatandaş olarak partilerin kapatılmasına nasıl bakıyorsunuz? Yani şahsi görüşünüz.
Ya benim şahsi görüşüm yani ben H D P'nin kapanmasını tabii ben desteklerim ama çözüm o değil yani kapatsan başka parti açacak. Yani uzlaşılması lazım. Yani kapatmasındaki sebep ne peki? Sen biliyor musun sebebini? Ben bilmiyorum yani sen niye kapatıyor ki abi? Ben onu anlamadım.
Terör, işte teröre destek veriyor diye söylendi.
O zaman siz de diyeceksiniz ki mecliste ne işi var, değil mi?
Destek veriyor.
Aynen.
Ya mecliste ne işi var? Se- seçilmiş ama dediğim gibi başka partiyle gelecek bu sefer yani değişen bir şey yok.
Hocam sizin düşünceniz
<clears throat> Vallahi benim o, o konuda benim parti kapatılmasına karşıyım. Geçmişten günümüze onlarca parti kapatıldı. H D P'den önce hep vardı, D E P vardı. Ne oldu? Fark eden hiçbir şey olmuyor. Bir dönem AK Parti de bu, bu olaydan muzdaripti. Kapatılması gündeme geldi.
Saadet Partisi.
Refah Partisi vardı.
Refah Partisi kapatıldı o dönemde rahmetli Erbakan. Ama bunlara karşıyım ha. Kalkıp da şunu diyebilirler, bu terörü destekliyor. E kardeşim o zaman seçimlere sokmayacaktınız başta. Yüksek Seçim Kurulu denen bir kanun var bu ülkede. Araştırması var, ön şeyi var, ön raporları var. Madem öyle kapatılacaksa başta sokmayacaktınız seçimi. Neticede bugün yedi milyona yakın insan oy vermiş H D P'ye. Yani bu yedi milyon insanı da yok saymak yanlış bana göre.
Yani onları kesinlikle terör kefesine koyuyor kesinlikle.
Hayır, hayır, hayır. Çünkü neticede sen vermişsindir, o ha ben vermemişimdir ama sen vermişsindir. Bugün ben sana kalkıp nasıl terörist diyebilirim? Bugün Doğu ve Güneydoğu'da yedi milyon, sekiz milyon insan oy vermiş bu insanlara. Bunlar hepsini o zaman terör diye koyduğumuz zaman hepsini toplamamız lazım. Hepsini hapse atmamız lazım. Ama öyle bir şeye ben karşıyım yani. Parti kapatılmasına karşıyım. Neticede H D P'de gider, başka bir parti gelir. Ve geçmişten günümüzde de olduğu gibi onlarca parti kapatıldı.
Herhalde en doğrusu da eğer kapatılacaksa halk kapatsın değil mi?
Yani bunun zaten kararını verecek olan halktır. Ya yaparsın bir referandum. Nasıl her şeye referanduma gidiyorsanız buna da bir referandum yapın. Abi millet yüzde elli bir mi? yüzde elli bir alırsa kapatın. Ha, almazsa kardeşim o zaman.
Kapatsan da bir şey yok.
Veya veya şey hocam seç, se, seçimde veya seçimde oy vermezsin.
Bu sefer yeni yeni parti gelecek yani hani.
Yani ama neticede o, o partiye de oy verilecek. Neticede siyasi bir partidir. Bu ülkenin bir partisidir. Onlar da bizim partimizdir. Bugün dört tane parti var mecliste. Neticede bu insanlar altmış, seksen beş milyon insanın oy verdiği insanlar geliyor bu kitle. Halkı temsil ediyorlar. Ha tabii burada milletvekillerinin şöyle bir şeyim var, veryansının var. Bu milletvekillerinin biraz daha halkla iç içe olması lazım. Oraya giden kendini kenar, ben tamam milletvekili oldum artık benim işim bitti demeyecek. Demeyecek. Halkla iç içe olacak. Sen halktan koparsan halk da senden kopar. Bu bir gerçektir.
Milletvekilleri biraz o konuda konuyu ihmal mi ediyor?
Çok, biraz değil, çok bana göre. Bugün milletvekillerine ulaşmak çok zor. Seçimlerden önce gelir senin aslanım, paşam, al gülüm, ver gülüm, sen böylesin, ben böyleyim, seni şöyle yapacağım. Seçim bittikten sonra, meclise girdikten sonra sırtını dönerler. Bu bir gerçektir. Bu bizim toplum yapımızda olan bir şeydir. Genelinde vardır. Bakarsanız geçmişten de günümüze de hep öyle. Seçim zamanı insanlar aklarına geliyor vatandaş. Seçimden önce ve günümüzde görüyorsunuz her şeye zam, her şeye zam. Yani nereye kadar? Ekonomik olarak, maddi olarak herkes sıkıntı çekiyor. Ben şahsen sıkıntı, ben kanser hastasıyım.
Şimdi şöyle bence e, kapatmaz abi. <laughs> Niye kapatmaz? Şöyle bir şey var yani zıtların uyumu diye bir felsefe vardır yani çekimler yasası vardır yani biliyorsunuz belki. E, şimdi gündemde muhalefet olmasa veyahut da gündemde H D P olmasa ya da bu şeyler olmasa bu adamlar neyi konuşacak? Konuşacak bir şey yok ortada. Ne kaldı? İcraat kaldı. Onun bunun işi kaldı. Bunun memleketin sorunları kaldı yani. Yani bizim parlamentonun bütün olayı şu. Yani ben şu anda bir fikri ya da bir partiyi savundum olarak söylemiyorum. Yani işleri, güçleri birbirlerine laf atmak. Birisi kim Esas tahta oturuyorsa öbürlerine suçluyor. Sen böyle böyle çalmıştın diye. Kim onun yerine devraldıktan sonra o onu suçluyor. Yani bizim, benim yaşım otuz sekiz, yani hatırladığım kadarıyla Türkiye'de parlamentonun işi bu yani. Yani başka hiçbir şey değil. İnsanlar birbirini yalandan dolandan proje üzerine yani iftiralar, kapatmalar bilmem ne. Yani icraat yok abi.
Bu siyasi çekişme biraz fazla mı oluyor diyorsunuz?
Yani kırk yıldır, belki benim yaşımdan daha fazla yani. Belki elli yıldır olan bir şey yani. Yani sizce parlamentonun görevi nedir yani? Bir meclisin görevi nedir? Hani bir ülkede, yani bir ülke kurdunuz, oraya bir ne lazım? Bir meclis lazım, bir parlamento lazım. Niye? Temsilciler meclisi yani. Birileri bir bölgeyi, bir konumu temsil edecek oranın sorunlarıyla. E bunlar konuşulmuyor. Sen siyahsın, sen niye beyazsın, sen niye şu renksin, sen niye Kürtsün, sen niye Türksün? Ama yani bunu diyen kişi, mesela atıyorum özellikle AK Parti hani ya da bunu söylüyorsa ya da M H P, e, dünyada hiçbir ırk, hiçbir millet diğerine üstün değildir abi. Hiçbirisi kimse üstün değildir. Yani bunu yaratan Allah değil midir yani? Kürdü, Türk'ü, Arabı, Afrikalı kardeşimi, onun lisanını, onun felsefesini, zihniyetini, onun yaşamını, yani e, abi çok basit il, şeylerdeyiz yani. Bir ülke olarak, politik olarak çok basit bir yerdeyiz yani. İşimiz gücümüz bu. AK Parti, H D P bilmem ne. Esas sorunu çözemiyoruz yani.
Sanki o sorunlar da bu tartışmaların gölgesinde kalıyor gibi.
Abi gölgesinde kalmıyor, bu sorunları perdelemek için aslında yapılan bir şey olduğunu düşünüyorum yani. Yani şimdi mesela atıyorum bugünlerde sürekli internette İ B B Meclisi ile yeni gelen e, İstanbul hani yönetimi sürekli tartışıyor. Ya bir bırakın şu tartışmayı kardeşim, vatandaşın su, su problemi var, vatandaşın yeşil ekmek problemi var yani, şunları bir bırakın yani. Tamam çaldınız, paramparça ettiniz yani, biraz vatandaşla ilgilenin. Yani gölgelemiyor, bilerek yapılan bir şey olduğunu düşünüyorum.
H D P'yi kapatır mı? H D P bir kere şeyden uzak olacak. P K K'dan uzak olacak. Hani normal şey durumlarda normal bir parti. Ben Refah Partisi, Fazilet Partisi bunların kapatıldığını yaşayan insanım. Ki yani hiçbir şey olmadan kapattılar. Ama yine de kapatmalısını istemiyorum.
Türkiye'de parti kapatılacaksa bırakalım vatandaş mı kapatsın diyorsunuz?
Yani kararı vatandaş versin.